Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere dar gelen eteğimi pay dikerek yeni bir görüntü kazandığını paylaşacağım. Nasıl dikildiğini sizinle paylaşacağım. İlk önce eteğimi dikiş yerlerinden hem sağ hem de sol kısımdan kestim ve deri bir kumaşla kombine bir şekilde dikeceğim. Bu güzel bir görüntü <clears throat> sağlayacağını düşündüm böyle bir kumaş çeşidine. İki eşit parçada deri kumaşımı kestim. Gördüğünüz gibi eteğimin ön ve arka kısımları bu şekilde ayrılmış bir durumda. Derim hazır. 10 santimden kestim. 2 santim dikiş payına versem 7 santim gibi bir orta kısmı kullanmış olacağım. Bu şekilde görüldüğü gibi yan taraflara dikerek monte edeceğim. Sırasıyla işlemleri takip edeceğim. Bakalım nasıl bir görüntü kazanacağız. Ben de sizin gibi merakla bekliyorum. İlk önce şunu da göstermek istiyorum. Bu eteğimin ön kısmındaydı. Ben bunu çıkardım. Şimdi bir de bundan deri kumaşın önüne bunu dikip bir portföy çanta yapacağım. Takım oluşturacağım. Şimdi eteğimin kenarlarını <clears throat> diktim. Bu kısmı ilk önce göstermek istedim size nasıl durduğunu. Sırasına göre de işlemi yapacağım. Bakın diğer kenar bu şekilde duruyor. Bunu ilk önce deriyi alta koyup kumaşı üste koyup belli bir mesafeden, 1 santimlik mesafeden dikiyorum. Her bir tarafını sağ ve sol olmak üzere dikişini yapıyorum. Etek ucundan başlıyorum. Özellikle buna dikkat etmenizi tavsiye ederim. Bel kısmında tamirat daha kolaydır. Çünkü eğer kumaşlarda bir dengesizlik olursa bel kısmında daha kolay olacağı için etek ucu kısmından dikmeye başlıyorum. Bel kısmında bitiriyorum. Burası etek ucu. Eklemiş olduğum payı da etek ucunda kıvırıyorum. Zaten belli bir yeri sökmüştüm etek ucunda tamamlamak için. O kadarını dikmem yeterli olacak. Her iki tarafı da bu şekilde dikiyorum, etek uçlarını kıvırmış oluyorum.
Evet. Diğer tarafını da dikmeye başladım. 1 santimden dikiyorum overlock payı bırakarak. Dikişim bitti. Şimdi overlock'a geçiyorum. Overlock'la dikiş paylarımı temizliyorum. Şurayı gördüğünüz gibi her bir tarafı sağ sol olmak üzere hepsini overlock'la temizleyeceğim. Artık eteğimiz bitti. Her iki tarafı da eşit bir şekilde deriyi diktim. Etek uçlarını kumaşla aynı hizaya getirip diktim, tamamladım ve böyle bir görüntü elde ettim. Son görüntüde de çantamız var. Burada eteğin ön kısmından çıkan parçayı çantaya diktim ve tam bir takım oluşturdum. Kombinimizin güzel olduğunu düşünüyorum. Kanalımı takip eder, abone olur ve beğenirseniz çok sevinirim. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.